Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki öğretmenlerimize atama konusunda bilgileri veriyoruz. Lütfen sizlerden isteğimiz abone olup videoyu da beğenin. Ek atama adına desteklerinizi sürdürün. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi bu videoda şuna değineceğiz. Ek atamanın biz yeni Milli Eğitim Bakanı'nın gelmesiyle beraber açıklanacağını düşünüyoruz. Yani daha doğrusu yeni Milli Eğitim Bakanı açıklı, e, açıklar diye düşünüyoruz ki aslında yapılan açıklamalar ve durumlar da onu gösteriyor. Şimdi şunu söyleyelim. Ee, yeni Milli Eğitim Bakanı ne zaman gelir? Cuma günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni kabineyi tanıtması, yeni kabineyi açıklaması bekleniyor. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de Ordu Milletvekili olacak. Ee, yüksek bir ihtimalle durum onu gösteriyor. Ordu Milletvekili olacak. O yüzden haliyle şu anda tek merak edilen şey aslında e, yeni kabine ve yeni kabinenin gelmesiyle yeni Milli Eğitim Bakanı. Birçok isim var. O yüzden tek tek isimleri saymayacağız çünkü dediğimiz gibi çok isim var Milli Eğitim Bakanı adayı. O yüzden dediğimiz gibi saymıyoruz ama e, yeni Milli Eğitim Bakanı'nın gelmesiyle e, bir ek atamanın da geleceği söyleniyor. Zaten söylenilenler böyleydi. Sonra da zaten yeni e, Bakan Özer'in açıklamaları vesaire e, onu işaret etti birazcık. Haliyle durum böyleyken neler olacak olmayacak hepsini sizlerle birlikte gözlemlemiş olacağız. Ama ek atama inşallah gelecektir. Ee, bir ay sonra mı gelir veya üç hafta sonra mı gelir bilmiyoruz ama ek atamanın gelme ihtimaline de yüksek bir olasılıkla baktığımızda söylemekte tekrardan fayda var arkadaşlar. Elimizden gelen desteği sağlayacağız sizlere. Videomuzun sonuna geldik. Sizlerin bir düşüncesi varsa, yorumu varsa aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.